Çekmeye başlayalım. Tam ekrana dokun, bir odaklasın. Evet, merhabalar. 57 yaşında bayan hastamız. Bakın şu anda hastanın dizinin dış kompartmanı. Önümde gözüken ekrandaki hastamızın dış menisküsü. Şöyle bakıyorum, bakın kıkırdağımız da sağlam, dış menisküsümüzde. Dizi düzeltelim bir. Şu anda bakın dış kompartmana baktım. Menisküsümüz düzgün. Şimdi tekrar hastanın dizinin içine giriyorum. Şu önde gördüğümüz ön çapraz bağ. Hook alabilir miyim? Önde gözüken ön çapraz bağ, bakın şu anda size göstereyim şöyle. Hastamız 57 yaşında ama maşallah bakın ön çapraz bağımız gayet iyi. Bakın şu şekilde çeviriyorum. Bakın şuralarda hep kıkırdak hasarı görüyor musunuz? Probun ucunda kalkan bunlar kıkırdak. Normalde nasıl olması lazım? Bakın şu bir sağlam kıkırdak. Bu şekilde olması gerekirken şu şekilde kıkırdağı kalkmış. Menisküsüne de baktım. İç menisküsü sağlam ama size tekrar göstereceğim. Bakın şuralar biraz ben aslında temizledim. Şimdi bu kıkırdakları temizleyip hastamızın göbek yağından alıp en kaliteli kök hücrenin olduğu yer göbek yağı. Oradan göbek yağından alıp kök hücre yapıp dizine vereceğim. Bir alalım dizi Muhterem Bey. Bakın şu da hastamızın iç menisküsü. Bakın ilginç bir şekilde hastamız 57 yaş. Yani beklersiniz ki hastada mesela artroz var. Dizi kireçlenmiş, bakın flap şeklinde, yaprak şeklinde bakın kıkırdağı kalkmış. Buraları temizleyeceğim. Bu hastada beklersiniz ki menisküste de yırtık olsun ama hastamızın menisküsü sağlam. Bakın tibial yüzde kıkırdak sağlam. İzole kıkırdak hasarı olan bir hasta. Yaşı da 57. İnşallah kök hücreyle fayda görecek. Kapatalım. Başlayalım. Şimdi 57 yaşında bayan hastamız. İki dizine de artroskopimizi yaptık. Büyük bir menisküs yırtığı yoktu. Kıkırdaklarını temizledik. Bakın şunlar elde ettiğimiz kök hücreler. Hastanın en iyi elde edilen göbek yağının etrafındaki yağ dokusundan elde edilen kök hücre şu anda hazır. Enjeksiyonumuzu yapacağız. Tabi hasta spinal anestezi. Hasta hiçbir ağrı duymuyor. Bakın şu anda dizinin içinde olduğumu teyit ettikten sonra şu benim kök hücrem, yağ kaynaklı kök hücre. Şu anda hastamın dizine enjekte ediyorum. Normalde 20 cc yeterli oluyor ama biz biraz daha fazla veriyoruz etkisi olsun diye. Şu da 30 cc'miz. Muhterem Bey, bacağı hareket ettirelim. Şu şekilde hareketle tamamen dize homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Tamam, şöyle kapatalım. Tamam, kapatabiliriz. Yap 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 yap.